Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Napolyon Bonaparte anlatacağım arkadaşlar. Hızlıca konuya girelim. Napolyon Bonapart on sekizinci yüzyılda bin yedi yüzlü yılların ikinci yarısında Korsika Adası'nda dünyaya gelmiştir. O zamanlar Korsika Adası işte şeyin sömürgesiydi. Fransızlar sömürgesiydi ve oradaki birçok halk Fransızları sevmiyordu. Ama sonuçta bunun babası arkadaşlar, Napolyon babası Fransızları yalakalık yaparak falan paralar alıyordu işte arkadaşlar. İşte arkadaşlar hem paralar alıyordu hem de oğullarının geleceğini garantiliyordu. Sonra arkadaşlar ikinci oğlu olarak Napolyon dünyaya geldi arkadaşlar. Bunun bir abisi var. Sonra arkadaşlar Napolyon'un abisi gelince biraz şikayet etti. Zaten şikayet etti. Neden? Çünkü arkadaşlar o zamanlar para kazanmak tabii çok zor bir şeydi. Ama daha çok yani son on, daha sonra ise sekiz çocuk daha oldu ve on çocukları oldu. Yani nüfus şey nüfusun dengesini o hale bel- belirliyormuş herhalde seni henüz. Neyse. Sonra arkadaşlar şey olmaya başladı arkadaşlar. Napolyon arkadaşlar işte Fransa'ya gitti arkadaşlar askeri eğitim almak için. Askerliğe işte merakı vardı. Orada matematik konusunda matematik, fen, kimya, kümeler, atom işte ne derseniz hepsinde bayağı ustalaşmıştı. Yani iyileşmişti. Sonra ise arkadaşlar Fran- Fransa'da şey yedi, yedi yıl savaşlarından sonra şey başlamıştı arkadaşlar. Bir iç savaş başladı. Şey isyanlar başlamıştı işte. Halk mutsuzdu, din adamları ve siyasetçiler işte padişahlar parayı yiyorlardı işte. Herkes monarşinin kaldırılmasını istiyordu. Sonra arkadaşlar arkadaşlar şey oldu arkadaşlar. Bunun yüzünden arkadaşlar kim cumhuriyetçi fikirler ortaya çıkmaya başladı. Bunun yüzünden ne oldu? Monarşi Fransa'da yıkılmaya başladı işte. Arkadaşlar bu da arkadaşlar yabancı yani yani işte şeydeki e, neydi? <laughs> Arkadaşlar Avrupa'daki devletlere bayağı etkisi oldu ve bu işte cumhuriyetçi fikirlere yayılmamasını istiyorlardı Avrupalı devletler ve monarşinin de yıkılmamasını istediklerinden dolayı işte Fransa'nın işte düşman düşman olmuşlardı Fransızlara ve ve ilk grup olarak Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Prusya, Sardinya ve Savoy, küçük bir Almancık devleti bu arada Savoy. Bunlar işte Fransa'nın karşı tarafında yani düşman olarak yer aldı. O Fransızlar bayağı saldırılar ve başarılı oldular. Sonra arkadaşlar Fransızlar arkadaşlar işte milletlendiler arkadaşlar. Sonra işte birbirleriyle işte işte bir milli mücadele başlattılar. İşte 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 küçük çocuklar, büyük çocuklar, işte yetişkinler, herkes orduya katıldı ve büyük bir ordu oluşturuldu ve ve işte düşman taraflarını Prusya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Savoy'u yerin dibine gömdü ve ilerlemeye başladı ama sonra durdu. Belçika'yı fethettiler, ele geçirdi Belçika'yı ve Savoy'un topraklarını aldı. Sonra ise arkadaşlar Sonra arkadaşlar ne oldu diye soracak olursanız isyanlar bayağı körüklendi arkadaşlar. İşte arkadaşlar bir de arkadaşlar şey cumhuriyetçi fikirlerini yaymak için bayağı uğraşıyorlardı ve arkadaşlar bunun yüzünden ise işte şeylerle sorun yaşıyorlardı. Arkadaşlar bir anlığına durdurdum, devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonra ise arkadaşlar ne oluyor bunlar? Indira Gandhi yapmak istiyorlar. Yani
Indira Gandhi mi?
evet arkadaşlar, Indira Gandhi. Yani işte şey olmak istiyor arkadaşlar, biraz durdurdum, özür dilerim. Bir de işte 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 şey yapmak istiyorlar. Fransızı Fransa güçsüz durumuna yaralamak istiyor işte. İşte İngiltere ve savaşa giriyor. Sonra ardından da İspanya savaşa giriyor ve Avrupa kıtasında büyük bir savaş yayılıyor. Küçük bir yani küçük bir devrimden büyük bir devrime yükseliyor yani. Bildiğin Avrupa kıtasında bayağı büyük bir savaş oluyor. Zaten Avrupa kıtasında hep yıkıcı savaşlar olduğu için yükselemiyorlar. Neyse. Sonra ise arkadaşlar saldırıyorlar dört bir tarafta. İşte Toulon şehrine çıkıyor arkadaşlar, şey Toulon şehrine çıkıyor. Napoli Fransızların işte Toulon şehrine çıkıyorlar İngilizler. Sonra işte arkadaşlar burada arkadaşlar bir saniye duydum. Sonra arkadaşlar bunlar işte düşman oluyorlar arkadaşlar. İşte şey İngiltere Toulon şehrine çıkıyor. Sonra işte arkadaşlar Fransız askerlerini oraya gönderiyorlar. Arkadaşlar oradaki bir topçu şey var, topçu yüzbaşısı hastalanıyor ve onun yerine yirmi dört yaşındaki Napolyon Bonaparte geçiyor. Napolyon Bonaparte zeki taktikleri sayesinde Toulon'daki düşmanı kovuyor ve İngiliz donanmasını bayağı büyük hasarlar veriyor. İngiliz donanması ise çok büyük bir geri çekilmeyle karşılaşıyorlar. Bayağı asker ölüyor. Sonra arkadaşlar Napolyon Bonaparte arkadaşlar işte bir, birinci hükümet var arkadaşlar bizim bildiğimiz şu işte. O hükümete darbe yapıyorlar ve ikinci hükümet ortaya çıkıyor. İkinci hükümette Napolyon Bonaparte'ın işte birinci hükümete yakınlığını bildiği için onunla onu alıyorlar işte askerlikten, bütün şeylerini, madalyalarını falan alıyorlar. İşte Napolyon Bonaparte bayağı güçsüz durumda kalıyor. Ama sonra bir devrim başlıyor. Yani devrim varken isyan başlıyor. Yine yeni hükümete isyan başlıyor işte. Halk, halk dışarı çıkıyor. Halk dışarı çıkıyor, protesto ediyor. İşte ikinci hükümet korkuyor ve Napolyon Bonaparte'ı çağırıyorlar. Napolyon Bonaparte bunu durdurması istiyorlar. Napolyon Bonaparte işte ordunun başına geçiyor ve şeyin önemli yerlerine, caddelerin, sokakların önemli yerlerine top yerleştiriyor. Ve bunun sayesinde topları sıka sıka halkı geri geriye itiyor. Halk da tabii bayağı büyük korku içindeler. İşte evlerine kaçıyorlar. Ve bunun yüzünden de bayağı güçsüz durumda kaldılar. İşte halk yani isyan bastırıldı diyelim. Sonra arkadaşlar Napolyon'u ku- Kuzey Doğu ordusuna atıyorlar işte. Arkadaşlar bundan bir, bir ordusu var arkadaşlar. Napolyon düşman taraflarını atıyorlar işte arkadaşlar. Prusya, sonra Macaristan ve Savoy Birliği'nin doğu işte şey arkadaşlar e, Güney doğusuna atıyorlar arkadaşlar.
Güneydoğu'da arkadaşlar onun birlikleri varken, Napolyon'un yönettiği birlikler varken e, Kuzeydoğu'da ise arkadaşlar farklı bir birlik var. Güneydoğu'ya pek önem vermiyor arkadaşlar. İşte bir şey işte şey ne deniyordu onlara? E, Jakobenler hiç önem vermiyordu işte. Jakobenler arkadaşlar şey işte şu ülkeyi yönetenler işte iki tane Şerro Jakoben var işte Şerro Jakoben var. Önem vermiyorlar cepheye ve Kuzeydoğu cephesine önem veriyorlar arkadaşlar. Sonra ne oluyor peki? Tokatlanıyorlar ve ilerleyemiyorlar. Ama Napolyon Bonaparte ilerleye basa basa ilerliyor. Ve ne yapıyor? Lodi, Arcelo ve Rivoli gibi muharebeleri kazanıyor. Ve İtalya'nın yarısı bayağı bayağı kuzey İtalya'nın kuzeyini fethediyor. Güneyini ise haraca bağlıyor. Haraca bağlıyor arkadaşlar. Ve Avusturya Macaristan'ı ise bayağı önemli kalelerini fethediyor arkadaşlar Napolyon Bonaparte. Sonra Napolyon Bonaparte ne yapıyor arkadaşlar? Sonra arkadaşlar hükümete bir şey sunuyor, bir rapor sunuyor. Hükümet onu işte İngiltere İngiltere Yarımadası'na işte çıkarma yapmasını istiyor. Ama o da istemiyor onu işte İngiltere'nin bayağı güçlü olduğunu bildiğinden dolayı. Ve Osmanlı'ya yöneltiyor işte okları. Sonra Osmanlı'ya çıkarma yapıyor. Kahire'yi alıyor. İşte Gizze'yi, İskenderiye'yi alıyor. Sonra arkadaşlar Osmanlılar paşalarını gönderiyorlar ama savaşıyorlar ama yine de yeniliyorlar ve geri çekiyorlar. Süveyş kanalının gerisine çekiyorlar. Napolyon oralara hakim oluyor ve oralarda da işte soykırımlar yapıyor işte bıraklar işte. Soykırımlar yapıyor. Eğer isyan halkı eğer şey isyan ederse soykırım yapıyor işte. Sonra işte Süveyş kanalını geçip doğuya doğru ilerlerken bir savaş gerçekleşiyor arkadaşlar. Onu kazanıyor Napolyon. Ama arkadaşlar sarma tehlikesi yaşıyor. Neden? Çünkü arkadaşlar Napolyon'un salak bir arkadaşı var, komutan arkadaşı. O da sarma tehlikesini bilmiş Türkler hiç savaşmadığı için. Sonra arkadaşlar oradaki ikinci, diğer ikinci paşa arkadaşlar sarmaya çalışıyor Süveyş işte Süveyş kanalından Süveyş kanalından kapamak istiyor işte ve sarmaya çalışıyor ama Napolyon izin vermiyor. Bu koşa koşa altına sıça sıça şey o yetişiyor orduyu ve orduyu ani bir baskın yaparak yeniyor ve geri çektiriyor. Sonra arkadaşlar hükümetin bir de salaklığından dolayı bir ay içerisinde bir ay yani bir ay sonra bu olayı bu olayı fark ediyorlar. Yani bir ay sonra no, işte Fransızlara saldırdığını biliyorlar. Sonra Akka kuşatması oluyor arkadaşlar. Akka'ya kadar dayanıyorlar. Eğer Akka kuşatması da işte Akka kuşatması oluyor. Biz zafer kazanıyoruz arkadaşlar ve onları geri çektiriyoruz ve Süveyş kanalının gerisine gidiyorlar. Sonra ise Kahire işte Gizze, İskenderiye taraflarına sıkışıyorlar. Sonra arkadaşlar Napolyon geri çekmek zorunda kalıyor. Ama arkadaşlar Napolyon başarısızlığı pek önem olmadı. Pek, pek önemsenmedi. Neden? Çünkü arkadaşlar Napolyon'un o zaman yeni bir görevi çıkmıştı işte arkadaşlar. Kimse önem vermiyordu. Hala popülerdi ve kahramandı. Ve arkadaşlar ikinci koalisyon oluşturmuştu. Birinci koalisyonu anlatmıştık. İkinci koalisyon oluşturulmuştu arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci koalisyonu da diğer videoda anlatacağız. Görüşürüz.